Kör aldım. Ha buradasın.
Selamun aleyküm kardeşim, ne haber? Babamın biri bırak selam verdik. Daha yeni girdik. Bismillah ya.
Oo aleykümselam, beni öldürdüler.
Kim o?
Ölün.
Kafasına gidiyorum.
<laughs> Oğlum biz seninle aa teröristleri vuracağız. Hop gel gel, neredesin lan? Yanındayım.
İndirdim kardeşim. İndirdim.
Gel geldim, ben de arkandayım. Gel gel şuraya gel. Düşmanlar çatışacağız. Isınma bitmemiş daha ondan dolayı.
Nereye lan? Bak hele bak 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 bak.
Hadi Marazali, hadi Marazali, Marazali hadi.
Ben Maraz Ali.
Atla bakayım burada nasıl atlayacaksın? Atlayabiliyor musun böyle?
Atlarım.
Hadi bakayım. Düşman neredeyse biz oradayız.
Düşmanın tepesine çökmeye gidiyorum kardeşim.
Gördün mü?
Kime?
Muhittin amcanın yeğeni.
Bir dursana. Ha kime geçtin?
İçinden mi geçeceğim? <laughs> İçinden geçeceğim. Sabit kanca mıyız oğlum biz? İçinden geçeceğim. <laughs> Ha, başlıyor şimdi. Şimdi birbirimize vurabiliyor muyuz acaba?
Bilmiyorum herhalde. Dur bakayım. Bir sıkayım bakayım.
Yo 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 yo. Hadi takımca gidiyoruz. Gel. Take fine ne ses.
Dursana bir, dursana bir, az dursana bir.
Oo. <laughs>
Ay oğlum ya çok iyi lan.
Hayalet misin oğlum sen?
Oğlum bu bizden daha iyi lan. Tamam hadi gidelim.
Hadi gel düşman vuracağız oğlum, hadi gel. Ekmek peşindeyiz oğlum. Bize onun için para veriyorlar.
Hadi bak.
Dur oğlum önden gidiyorum da.
Neredesiniz lan?
Oğlum bu oda boş. Nereye gittin lan?
Sen neredesin oğlum?
Görmüyor mu ismimi? Hangi odaya gidiyor? So Burası soyunma odası. Espri yap.
Soyunma Beyler, beyler.
Oğlum. Kapı açıldı. Aha! Solda solda vur lan.
Kellesini aldım, kellesini sıkıntı yok. Marazeli silahı almak
Ya aha bir tane daha var. Hop vurdum.
kellesini aldım.
Oğlum Deagle bizim işimiz.
Big up. Big up. Ölmüyor lan.
E, korudun ha. Bakayım cam basabiliyor muyum acaba?
Bas bas.
Aa bomba var elimde. Bomba atayım. Oraya değil ama olsun. Adam nereye saklandı?
Nereden sıktılar lan bana?
Ben bir şarjör tazeleyeceğim bir dakika. Aman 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 aman.
Oğlum bu düşmanlar ne? Karda çatışmak da çok zor ya. Hele bir cigara orada.
Oranın bir cuvara yak da öyle ya.
Oğlum nerede bu düşman? Aa o nerede? Elektrikleri kessene hadi.
Kesin kesin gel elektriği neredesin lan? Neredesin lan?
Bitiyor.
Lan nasıl yapıyorsun? Sıkacağım kafana ya. Oradan mı lan oğlum?
Aa roundu kaybettik. Ha bomba mı kurmadı? Yok aa bomba kurmadılar. Yok biz kaybetmedik ya. Onlar kaybetti.
Oğlum ben silah alamıyorum. Niye?
Çünkü onu bilmiyorum ki. Ne, gel gel boş ver ama bu oyun çok acayip oldu şu an.
Bok gibi oyun oldu oğlum, bu ne yapıyorsun? Ben silah...
Aa lan lan nasıl? Bak bak öldün mü? Bak ölmedin. Çünkü sen ölümsüz şimdi.
Dursana bir.
Ah.
Dursana bir.
İçimden niye geçiyor oğlum? Ruhum bir tek daraldı. Bak ruhum daralıyor. <laughs> Oğlum gel ya şımarma hadi konuşuruz.
Neredesiniz lan şerefsizler? Çıkın ortaya.
Aa silah var yerde. Ha aldım.
Allah.
Oo.
İndirdim beni.
<laughs> Öldün mü lan?
İndirdim beni.
Öldün mü sen?
Ya kardeşim ben şimdi bu oturup izleyecek miyim ya? Ohohoho. Ohohoho. Oğlum bu ne ya? Bizim oraya izlemişler.
Benim ölümümü izliyorsun bak.
Kanka aynen oğlum aynen. Bir tane artık. Bir tane artık.
O piti piti <laughs> karamel.
Vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki, salak, salak, vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki.
Evet. <laughs> Oğlum niye kaçıyor bu ya?
Kaçma da gel buraya. Şerefsiz. Oğlum sağ mı doğradılar binada, ne yaptılar gözüm yok ya.